Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Spotify'daki çalma listemi kimler beğenmiş, nasıl görebilirim, nasıl öğrenebilirim sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Spotify çalma listenizin kaç beğeni aldığını görmek için uygulamanın mobil veya masaüstü versiyonunda Spotify profilinize gitmelisiniz. Mobil uygulamada yapmak için ekranın sağ alt köşesinde bulunan kitaplığınızı ardından sol üst köşedeki profil resminize dokunun. Listenin üstündeki profili görüntüle dokunduktan sonra oynatma listenizin kısa görünümünün altındaki tümünü göre dokunduğunuzda çalma listenizi beğenen kişileri görebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.